Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Koç burçları hoş geldiniz. Mart ayında bir ay sürecince Koç burçlarının tarotunun açılımını yapalım istiyorum. Bir ay sürecinde arkadaşlar 12 burcu astrolojiye göre ilerlemek istiyorum. Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak ve Kova olarak tek tek burçla gitmek istiyorum. Hemen başlayalım. Koçlarla hemen arkadaşlar. Koçların hayatında çok fazla yükleri var koçların hayatında. Çok geri açmayalım. Şöyle yanımızı açalım. Şunu da şöyle koyalım. Evet, hemen başlayalım bakalım. Biraz daha şöyle getirelim. Daha iyi oldu. Bu da mesajınız arkadaşlar. Bakalım ne gibi mesajınız olacak. Her burç için alacağım onu da. Birer birer. Evet. Ay. Sabırsız koç burçları. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Koç burçları bir şeyleri hayatında bitirmiş, iyi ya da kötü olayları bitirmiş, mahveden bir olay olmuş hayatında bu kişi. Çok kötü bir süreçten geçtiğiniz bir durumunuz var koç burçları. Ani bir son, tamamen bitirilmiş bir sona yaklaşılmış, kırılmış, çok fazla kırılmış hissettiğiniz, ve yas tuttuğunuz bir süreç, olumsuz sonuçlar yaşayacağınız bir sürece gireceğinizi Mart ayında ama fikirlerinizi üzerine harekete geçeceksiniz. Artık bu kılıç onlusuyla <clears throat> tamamen bir bu zor durumlardan, kötü süreçlerden çıkacağınız bir sürece gelecek. Beklenmedik ani bir haberle 8'li geçen Mart ayında 8'li geçen zaman sürecinde ani bir beklenmedik bir gelişme, bir iletişim olacak. Hayatınızda hızlı hareket edeceksiniz ya da hızlı bir eylemde, harekette bulunacağınız, engellerin üstesinden gelerek doğrudan bir iletişim kurma isteğiniz var. Yüksek inançların, değerleriniz ve kişisel sınırlarınızı artık anladığınız bir ay yaşayacaksınız. Artık grupla ilerleyeceğiniz, grup arkadaşların, çalışma arkadaşlarınız varsa bunlarla ilerleyeceğiniz büyük kurumlar, yani bir öğretmen, bir ne bileyim askeriyedir, kurumdur, ne bileyim ne derler, memur olabilirsiniz. Eğitim, öğretim sürecine gireceğiniz, öğrenme sürecine gireceğiniz bir ay bekliyor sizi. Bir şeyleri öğreneceksiniz. Hayatınızda bir şeyler açığa çıkacak. Bir büyük ne bileyim güzellikler yaşanacağı ve bunu aziz mertebesiyle ilerleyeceğinizi söyler. Geleneklerinize, göreneklerinize de dişil enerjilerse azizi olarak, eril enerjisiyseniz aziz olarak, azizi olarak, aziz olarak alabilirsiniz. Koç burçları geleneklerinize, göreneklerinize sahip çıkan, sadık olduğunuzu da bize söyler. Kalbinizi açıp etrafınızdaki duygularınızı artık kalbinizi açacaksınız. Kalbinizi açmanız gereken bir kişi var ise buna kalbinizi açıp aşkın en saf halini yaşayacağınız, size bir teklif alacak, yani bir teklif alacaksınız. Bu sevginin en saf halini yaşayacaksınız. Dişiller, Kupa Kralı'ndan size bir teklif var. Su burcundan balık, yengeç, akrep olabilir. Eriller de kupa kraliçesi olarak alabilirsiniz arkadaşlar. İki aziz kartı da geldi ve sizler bir bilincin, bir ne bileyim artık bilgeliğin, olgunluğun mertebesine ulaştığınızı bize söyler. Ve Çok güzel bir duygusal anlamda bir teklif alacaksınız. Karşı taraftan ilahi kaynağa bağlantınız yükselecek. Artan psikik ve sezgileriniz çok fazla yükseleceği, sezgilerinize güveneceğiniz, aklınızla ilerleyeceğiniz, duygularla ilerleyeceğiniz, başkalarını desteklemeden önce kendinizi destekleyeceğiniz bir Mart ayı yaşayacaksınız. Şefkatli ve sevecen, sıcak ve cömert bir şekilde ilerleyecek, akıllı ve düşünceli ilerleme sağlayacağınızı söyler. Duygusal anlamda bir Mart ayında güzel bir sürece geçilecek. Arkadaşlar bize bunu söyler. Kendinizi içinize kapatmış, maddi manevi zenginliğe kavuşmak adına çok fazla kariyer odaklı olduğunuzu, bir kişiyi ya da kendinizi hazine gibi artık bir kişi var. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olabilir. Bir kişi var. Bunu hazine gibi görüyorsunuz. Kalbinizi kapatmış ve saklamışsınız. Bazı hakikatleri gizlemiş, saklamışsınız. Bu iletişime geçecek olduğunuz kişiden kalbinizi kapatmış ve sakınmışsınız. Hakikatleri bu kişiye söylemek istememişsiniz ya da bu kişi size söylemek istemediğini, söylemediğini, kilitli bir sizin kalbinizin kilidi ancak aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olduğunu ve aranızda yaşanan ya da sizin hayatınızda bir takım ara bozucu kimseler var. İyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji yüklü bir üçüncü kişilerin sizin hayatınızda mevcut olduğunun bilincinizdesiniz. Bazen ise can yakıcı sözler birbirinize karşılıklı sarf etmişsiniz. Güven içinde ilerleyeceğiniz bir Mart ayı. Ama onun yanı sırasında bir depresyon, bir sinir, bir aks, bir hayal kırıklığı, korku, yorgun hissetme, pilin bittiğini düşündüğünüz, gözyaşı döktüğünüz, çok fazla karamsar ve hayal kırıklığı yaşadığınız bir süreçten geçeceğinizi söyler Mart ayı arkadaşlar. Korkularınıza artık ödün vermeyin. Yoğun, yorgun hissettiğiniz, çok fazla depresyon içinde olan sizler hayatınızda fazla olan ne varsa çıkarmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanların artık hayatınızdan kurtulacaksınız. Ve arınacağınız bir süreç, bilgece, olgunca düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir kişisiniz arkadaşlar. Bazen fiziksel yaşça büyük ve sözü geçen bir zattan yardım ve öneri alacağınızı, bu insanları tamamen hayatınızdan çıkarmak istediğinizi, çünkü çok fazla hayatınıza müdahale eden bu bir üçüncü kişiler yılan, yani size çok arkanızdan işler çevrilmiş, ara bozucu bunlar. Sizin pozitif enerjinizi negatif enerjiye çeviren bir üçüncü kişiler sizin pozitif enerjinizi sömürüyorlar arkadaşlar. Güzel bir aşk yaşanacak, güzel duygular içinde ilerleyeceğiniz ve kupa kralı, kupa kraliçesi artık nasıl kişi olarak alıyorsanız böyle alın. Güzel ve duygusal bir anlamda iletişim söz konusu hayatınızda bir Mart ayı der bize. Çok sadakatlisiniz. Sadakat ve sadakat konusunda hala içinizde korkularınız ve acı dolu anılarınız tetikliyor. Geçmişte yalan söylediniz, aldatmış olabilirsiniz ya da yalan söylenmiş size, aldatılmış ve sömürüldüğünüzü düşündüğünüz o kişiler tarafından sonunda onlarla barışmak zorunda olduğunu biliyorsunuz. Böylece kalbinizi iyileştireceksiniz ve aşkı tekrardan yaşayabilecek ve açılacağınızı söylüyor aklınızdaki kişi ile arkadaşlar. Çok sadakatlisiniz. İçinizi ne kadar da canınızı yaksa da siz bu kişilere tekrardan dönüş sağlanacağını, sizin ona, onun size dönüş sağlanacağını biliyorsunuz zaten. Bu yaşanan acılar artık bir iletişimle duygular aziz yani mertebesine ulaşmış. Sizler bilgece, olgunca bir eylemde sizler bulunabilirsiniz. Duygularınızı anlatabilirsiniz ve artık işinize yaramayan bu insanlardan kurtulmak, bu korku dolu, hayal kırıklığı, yorgun hissetme, depresyon, bunları tamamen bitiriyorsunuz. Artık sadakatli ve sadakat konusunda ilerleyeceğiniz, içinizde korkularınız olsa da bunları tamamen kaldırıp geçmişte bırakıyorsunuz ve aşkı tekrardan yaşayabilirim düşüncesiyle yaşayacağım düşüncesiyle arkadaşlar yolunuza çok iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz. Duygusal anlamda da aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi de çok sevdiğinizi bize söyler kartlarımız. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın Koç burçları.